on beş kill alma şey otuz kill alma challenge'ı başlasın abi. otuz kill challenge'ımız var arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Bekle bekle, ben kestim onu. Onu kesip öleceğim. Ya. <laughs> Neyse kuleye öldü adam da. Yani bana word olmadı ki. Q'ma çok var. Nasıl keseceğim bilmiyorum.
Ben öldüm zaten, sıkıntı yok.
Q'mu bekliyorum. Tamam.
Eline sağlık.
Ben iki tane uzun kılıç almışım. Haşmet'te de uzun kılıç yok. Bota dive atsak. Attım dive'ı ya. Dive'ı attım bu arada. Öl öl. Heh. Yat. Güzel. Nice su bebeğim.
Kanka bakayım kaç kilin var? beş kilin var. Peki güzel.
Dur dur. Kanka geliyorum.
Yo. Canı bir kalıyor kanka.
Ürkütme hayvanı, ürkütme. Hayvanı ürkütme. Hiç hiç hiç. Kaçmış gibi yap. Tamam. Ya yapma onu be Volkan ya. Enayi ikili. iki ve bir. Hazır mısın chat? Nice. Hocam he? Let's go. Yayına yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Kili challenge'ı bilmeyenler varsa Tolga abi bir build verdi. O build'le otuz kill alırsam beş yüz lira dedi. Aa, red var. Oğlum bu nasıl bir build?
Kata geliyor, kata geliyor. Oo çık bence.
Dur, on lira var burada. on liramı aldım. <clears throat> Evet, mükemmel bir build ile Shaco geliyor arka kulvardan. Shaco slow'unu attı. Ultisini basıyor ne olur ne olmaz diye. Katarina kaçmaya çalışıyor.
Ya.
Ama Shaco'da Riley var. Bu Shaco'da Riley var oğlum. Gel. Evet beyler, bu Shaco'da Riley var dedik. Kuleye vuracak mısın? Yavaş yavaş. Oğlum Hecarim nereden çıktın ya? Kes Hecarim'i kes. Hadi kill bende. Keser mi? En azından bizimkine kill aldıralım da biz kill alamıyoruz bu arada bu build'de. Aha.
Kanka bu Hecarim ne? Üstünde büyü savunması yok. Kesemedim adamı.
Ya ben kesecektim onu.
Ultisi yok onun. Bilgin olsun.
<laughs> Kandırdım.
Hadi canım.
Kandırdım kardeşim, kandırdım. Aldım bir tane kill. Geliyorum geliyorum geliyorum. Enayi klonu orada görünce beni saldı.
Kanka çok özür dilerim.
<laughs> Aldım. Katayı çok güzel kandırdım bu arada. Bak bunu çok yiyorlar. Klonu bir anda görüyor ya. Aa, görünmezliği bitti enayinin diyor. Yürüyeyim üstüne diyor. O sırada gerçek Shaco'nun çaydanlıktan yansıyan görüntüsü. Güzel güzel güzel. Şimdi bir Randuin aldık mı maç bizde. Randuin bize ekstra yüzde elli hasar veriyor. Şu e, Miss Fortune'u kesmek istiyorum. Aha. Kanka benim o Miss Fortune'u ne olursa olsun kesmem lazım ya.
Heka burada. Arkamdan Heka geliyor. Ke- Kestim vallahi.
Kanka ama yaptığın ayıp ya. Hayır, nasıl arkadaşız ben anlamadım ki yani. Ultim gelmiyor ki arkadaşlar. Ultim gelmiyor ki.
O da bende kalmadı. <laughs> Ya acı çektim acı ya. Al. Al bende kalsın bari. Ya on beş kill daha alırsam herhalde yayını kapatıyoruz ya. Hocam he. <laughs> Oh be.
Alırız ya, niye almayalım?
Hadi oğlum gel buraya gel. Yok kanka kaçamazsın bu arada. Vallahi keşke kaçabilsem. Bende Randuin de var biliyor musun?
Ay ay. Kanka ben ölüyorum.
Shaco gece gece <laughs> monitörü kırdıracağım bana, her delikte ne yarrağımı arıyorsun. Kardeşim. Aramıyorum. Haşmetli'yi almayayım abi artık. Haşmetli ne abi? <clears throat> Oo! Ya yeter yeter. Yeter be kardeşim. Gwen kesin Tolga abi bu arada ya.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Topladık orayı.
Yok ben saldım ya. Oh Soraka oh. Oh kardeşim. Oh canım kardeşim. Ya kili çalmak istiyorum. Onu da alamadım. <laughs> Ya lanet girsin. Bütün killerimi çaldı ya. Bir challenge'ım var şurada. Ağız tadıyla yapacağım. Hepsini çaldı. Al. Ruhumu da çaldı. Al. <laughs> Hasar vuramıyorum. Hasar vuramıyorum.
<laughs>
Hasar vuramıyorum ya. Ya Gwen, Gwen mahvetti beni. Gwen beni mahvetti ya. Gwen olmasa şu takımda vallahi hani bütün killerim gitti ya. Gözümün önünde gitti hepsi. Oğlum o ne? <clears throat> Bu ne? Yine mi Gwen? Aa! Yok arkadaşlar. Kill mil kalmıyor bize ya. Yani yapılabileceğin her şeyini yapmaya çalışıyorum ama yedi yüz kişi bence hoşuna gitti milletin de. Oğlum o ne o ne? Aha öldük beyler, kendinize iyi bakın. Burada niye üç kişi var mesela? Onu da anlamadım açıkçası ama yapacak bir şey yok.
Kestin kanka onu. Öbür saldım. Oo kanka kesemedin adam. Tahsilleri var beni kesti.
Bak Soraka var işte, kill alamıyorum abi. Soraka olmasa bu challenge'ı vallahi yapmıştık ya. Soraka hiç hoş değil abi. Aha barona giriyorlar, barona giriyorlar.
Bence çaldın kanka sen onu ya.
Kanka görüş.
Atacağım ben görüş.
Öldü. Maç bitti ya. <clears throat> Maçı bitirdiler, yapacak bir şey yok ya.
Bitsin kanka.
Yani ne yapayım? Bunu böyle bronzda falan yapmamız lazım. Bronzun derinliklerinde yapmamız lazım.